Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ve de
Evet Melina, bize nelerini tanıtmak istersin? Bugünkü konumuz pink.
Evet, pink.
Nelerin var bakalım?
Şu durmuyor bir arkadaşlar. Şunu bir durdur. Dedim bakar bana.
Kaydırağa dokundurabilirsin, arkasına destek olsun.
Böyle yapayım. Ama bize doğru dönmüyor.
Bana, bize doğru çevir. Hafif destek ver. O arkadaşının adı ne Melina? Acaba arkadaşının adı neydi? Bu, ona bir isim vermek ister misin?
Evet de diğer erkek arkadaşı bunu diye getirmediniz.
O pink ya, bu pink. Bunun adı Pink olsun mu arkadaşının ismi?
Aa dur. Pink Ela.
Pink Ela o, evet.
Pink Ela.
Evet, kaydıraktan kaymak ister misin?
O da bir durduramadım.
Ha, öyle çapraz koyabilirsin Melina.
Böyle.
Evet.
Durmuyor.
Neyse anneciğim, onu bırak. Kaydıra, kaydır onu. O kaydıraktan kaysın.
Tıpa. Oo, böyle durdu.
Evet. Huhu. Peki bebek arabasında hangi bebeklerin var, bakmak ister misin?
Nerede olur pink de ayak pink.
Purple. Evet, bebeklerine bakalım. O bebeklerin örtüsüydü.
Evet. Bu bebeği var. Bunun adı El Ela Lida.
Evet.
Lida Ela.
Lina, Ela.
Bunun adı da Ela Su.
Ela Su.
İşte alın bakalım.
Aa, o senin boyama kitabın mı Melina?
Evet.
Birçok sayfasını boyadın mı?
Boyadım da ama birazcık kaldı. Bakın birazcık kaldı arkadaşlar. Bu kaldı. Bu kaldı.
Evet. Peki Melina, bebeklerine hangi ninniyi söylemek istersin? Ya da şarkıyı?
Ee, şu an ayak pink yapıyoruz. Da. Ben Şimdi gelecek.
No, or red.
Evet oraya.
Oraya karışmış.
Evet oraya karışmış.
Peki şu kalemleri göster göstermek ister misin? Bak tavşanlı.
Red diğer red arabaya çıktı. Şu redleri bir kaldıralım.
Peki şu tavşanlı kalemlerini göstermek ister misin?
Şuraya. Bakın. Bu böyle gözlüklü havalı. Çok havalı görünüyor değil mi arkadaşlar?
Uuu, çok havalı. Havalı bir gözlüklü bir kalemimiz var.
Ve böyle bir parlak uyan bir taş. Böyle bir ayılı parlak bir uyuyan bir kalemim var.
Evet.
Böyle tavşanlı bir kalemim var. Böyle. İşte.
Evet.
Çıkıştır çıkıştır. Oh bak böyle böyle kopabilir böyle de.
Aa, koptu. Evet, yerine takılıyor mu tekrardan?
Evet.
Süpermiş Melina'cığım.
Arkadaşlar.
Peki bisikletin?
Big.
Tabletini kenara çek istersen.
Tamam.
Deniz kızına da bakalım.
Bakın bu da böyle. Ben bunun yüzünü boyatmıştım, sildim. Islatmaya.
Saçları ne renk? Buraya doğru gösterir misin?
Biraz daha yüzünde boyalar kalmış. Hemen ıslak mendil getirip sileceğim.
Peki şu anda ayrılma buradan. Peki bisikletine bakalım.
O da böyle unicorn unicorn.
Pink.
Burada yazısı var sepetinde.
Ne renk?
Pembe işte. Koyu pembe ve açık pembe var.
Evet.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı.
Ah, ne çizdin Melina sen burada?
Kedi.
Bakabilir miyiz? Wow, gerçekten süper bir kedi olmuş. Kedinin bıyıkları.
Sileyim mi?
İstersen silebilirsin. Nasıl siliyorsun?
Tamam, kilidini açayım, kilitliydi.
Wow, sildin hemen.
Sildim.
O güzelim kedi kayboldu.
Ama biraz karışmış ondan.
Evet, bu çizim tabletin mi?
Evet. Bu da böyle çizgili oyun oynarken böyle çizip boyama yaparken tabletim.
Evet. Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve tık tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.